Ah, Tanrım, vay canına. Şuraya bak.
Aziz Dismas yurduna hoş geldin. Henry Avery'nin yattığı yer olduğu düşünülüyor.
<laughs> Hadi şu mezarı bulalım. Hey Nathan, şuna bak. Burada bir çift kılıç var. Haçtan çıkan kağıt gibi.
Ama tarihler yanlış.
Ha, peki. Biri gitti. Bir sürü kaldı.
Tamam. Çapraz kılıçlar, kuru kafa ve kemikler bin altı yüz elli dokuz ile bin altı yüz doksan dokuz tarihleri arası. Bu üçünü de bir mezar taşında bulursak tamamdır.
Hadi. Biraz mezar yağmalayalım.
Hadi. Kuru kafa ve kemikler yok. Güzel kelt haçı ama aradığımız mezar değil. Evet, kılıçlar eşleşiyor. Yıl da öyle. Sen bir gel.
Ne buldun?
Bak, Benjamin Bridgman.
Avery'nin mahlası.
Baksana, kafatasında bir gariplik var. Ne bileyim, sanki taşa ait değil gibi.
Evet, bir gariplik var. Bu Avery'nin nişanı değil.
Evet, yani kafa şuraya bakmalı. Yan tarafa.
Yan tarafa. Ne oluyor?
Buna hazır mısın?
Ah, buna uzun zamandır hazırım.
Bakalım burada ne var? Bir mahzen mezar.
Mahzen mezar mı? Hem de gizli bir kapının arkasında.
Bence buraya gizli kapı sonradan eklenmiş.
<laughs> Ganimeti saklamak için.
Evet, yaşlı keşişlerden biri yazmış.
Vay. Tüm tayfa burada. İsa. Dismas solda.
Tövbekar hırsız.
Gestas sağda.
Adi hırsız.
Ha. Avery Aziz Dismas'la epey ilgiliymiş ha.
Avery kendini iyi hırsız olarak görüyordu, değil mi? Sadece İngiliz olmayan dinsizleri öldürüp yağmaladı.
<laughs> O zamanlar demek iyi buna deniyordu.
<laughs> Yeterli bence.
Aa, bir çeşit lamba. Hey sigaracı, bana çakman lazım.
Biliyor musun? Hislerimi incitiyorsun.
Sigaranın incittiği kadar değil.
Sağ ol Peder Duffy. Uh.
E, bu da bir şey sayılır.
Ha.
Heh.
Işık duvarın diğer tarafından geliyor. Şuna bir bak. Heykellerin kaidelerinde bir şey var.
Peki, bir bakalım. Aa, ışıkları yönlendirebiliyorum. Hey, hadi bakalım.
Muhtemelen iki ışığı da aynı anda bir yıldıza denk getirmelisin.
Evet.
Bence bu oldu. Vay canına. Noktaları birleştir.
İşte böyle.
Nathan, oldu, başardın. Bir takım yıldızına benziyor.
Evet. Terazi burcu. Adaletin tartısı.
Bu korsanlar için ilginç bir seçim.
Tamam, hadi bir deneyelim.
Açıl susam açıl.
Yanlış hazırlamış.
Güzel manzara. Ama hazine yok.
Yok ama şu haçları görüyor musun?
Aa, evet. Hey, şu bir mağara mı? Hemen alttaki.
Evet, galiba Avery gitmemiz gereken yeri söylüyor. Yine de bir sorun var. Bu taraftan gitmek demek, katedrale dönmek demek.
Ha, şimdi Rafe'e dönüyoruz.
Siktir.
Evet, hadi onu bekletmeyelim.
Siktir.
Buradaki kapıyı açmışlar.
Güzel. Çünkü bizim yolumuz da orada. Peki, beni takip et.
Tepedeki devriyeden haber var mı?
Yok. Sence misafirlerimiz mi var?
Keşke olsun. Fırtına telsizleri bozuk. Bir işe yaramıyor. Biraz daha haber alamazsak kontrole gideceğim.
Dur biraz. Hay Hareket var mı? Hey, duyuyor musun? Ah. Öyleyse tamam.
Keşke bunu yapmasaydım.
Güreşin bitti.
Pompalı!
Tamam. Galiba bitti.
Şey, daha iyi olabilirdi.
Hey, en azından yaşıyoruz. Bu da bir şey.
Açalım artık şu kapıyı.
Tamam, hazır mısın?
Evet.
Tamam. Hadi.
Yakaladım. Hadi. Ağırmış.
Ağır değil mi? Nasıl gidiyor?
Heh, harika. Hazineyi bulmayı bekliyordum ama hiçbir zaman bu kadar kolay olmuyor, öyle değil mi?
Tecrübelerime göre öyle.
Ayrıca güzel bir takım yıldızı şeyi vardı.
Evet, o güzeldi.
Şu ağacın hemen altı. Evrim oraya gitmemizi istiyor.
Şey, Evri ne istiyorsa istediğini yaptırır.
Evlat, durum nedir orada?
Hey Sally, iz üstündeyiz. Ama e, hazine katedrale düşündüğümüzden daha yakın.
Ayak. Benim ne yapmam gerekiyor?
Motoru sıcak tutsan yeter. Gelmemiz çok sürmez.
Tamamdır. Haber verirsin.
Tamamdır.
Devriye geliyor.
Duyuyorum.
Bu işten çok sıkıldım artık.
Biraz dinlenmekten şikayet etmeyin millet. Yine bir Port Moresby olayı çıkmasın yani.
Görmediğin şey hakkında konuşma istersen ha. Artık ilgi çekmek için her...
Bu heriflerden kaçış yok galiba.
Evet ve katedrale yaklaştıkça bunlar çoğalacaklar. Hadi gel, seni kaldır.
Pekala. Lanet olsun. Sana yetişemiyorum. E- evet, bekle biraz.
Bekliyorum.
Ah, şuradaki ahşap yapıda ne var bir bakayım. Hey! Bir şey buldum. Hadi bakalım. Vay anasını, ağırmış.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Sana bir çıkış yolu. Bu seni bile taşır.
Ha, teşekkürler.
Hey, sence bunu keşişler mi yapmış?
İmkansız. Makara sistemine benziyor.
Ha, hazineyi kaldırmak için mi?
Bir şey kaldırmak için. Bunu kaçırmış olamam.
Demek ki beraber bulmamız gerekiyordu.
Aa, çok romantik.
Buradaki kayalığa doğru bir iniş var. Tabii dibi görünmeyen üçlü uçuruma düşmezken.
<laughs> Hey, buraya tırmanabiliriz.
Geliyorum.
Ah, dondum be.
Buradan.
Gördüm. İyi hamle.
Teşekkürler. Tamam. Pek de iyi bir fikir değil de. Oh! Ah! <laughs> Ah siktir. Hey! Köşeden dönerken dikkat et.
Şuradaki direği görüyor musun? Atlayıp yakala onu.
Tanrım. Nathan!
Buradan.
Gör.
Tamam. Pek de iyi bir fikir değil de. Oh! Ah! Ah! Ah siktir. Hey! Köşeden dönerken dikkat et.
Pekala. Geliyorum. Oh. <laughs> Harikaydı.
Gücünü harcama. Daha işimiz bitmedi.
Önden buyur lütfen.
Umarım dayanır. Oh! Girdim. Oh! Kas. Ah!
Nathan!
Buradayım. Şey ya, kayalık şeyi kırıldı.
Biliyor musun? Bir şeyleri kırmakta çok çok yeteneklisin. Özellikle kayalıklarda.
Bir de bana sor.
Tamam, hadi bakalım.
Tanrı aşkına.
İyi misin?
Evet.
Evet, söylediğim gibi.
Evet, evet, evet.
Tamam, bekle. Başka, başka bir şey var mı?
Sen! Bu durum genetik herhalde ha?
<laughs> Belki de.
Ben senin yanına gelemem.
Başka bir yol olmalı. Oh, başardın. Canım, ellerimi hissetmiyorum. <laughs> Panama'da o kadar yıl yaşayınca kanım incelmiş anlaşılan.
Evet ama merak etme. En kötü bir iki parmağını kaybedersin.
Galiba bu yüzden on parmağımız var ha? Bekle biraz. Ah, çıkaracağım seni. Evet, işte oldu. Bensiz ne yapardın ha?
Muhtemelen evde. Sıcak kakao içmek.
<laughs>